Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Sizinle bugün nasıl Temple Run gibi oyunlarda, online olmayan oyunlarda hile nasıl yapılır onu göstereceğim sadece. Evet arkadaşlar, ilk önce şu CryHack ve 1.2 yükleyeceğiz. Buna giriyoruz. Şu 10 diyoruz ve home tuşuna basıyoruz. Sonra Temple Run 2'ye giriyoruz. Nedense bende bir dosya bozukluğu var herhalde, girmiyor arkadaşlar. Oh, of. İnterneti kapatsam yok, video yüklüyor, kapatmayalım. Ve Temple Run'ı bir görevin üstünden sonlandırmak lazım. Dur dur, durmaya zorla diyelim. Yoksa iş fesat. Evet, durmaya zorla. Tamam, durmaya zorladık. Bu sefer de girmezse video keseceğiz. Evet, girdi. Teşekkürler. Şimdi CryHack açık şu an. Ben öyle sanıyorum. Açtığımı sanıyorum. Şimdi arkadaşlar kısa bir işlem var. Ondan sonra her şeyi alabileceksiniz. CryHack Vol yani ve versiyon 1.2 arkadaşlar. Buradan menü diyoruz. Store diyoruz. Örnek veriyorum. 50.000 para almak istiyorum. Bu diyorum. Burada şey çıkar. Bunu CryHack çıkmazsa sakın kabul etmeyin. Bu deyin. O gelecek size. Evet, gördüğünüz gibi 2000'den az önce 50 geldi. Game de yapalım. 150 game mesela. Bu diyoruz. Evet, gel. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi günler.